Ve rakibin hepsi parlıyor. Umut'un parlaması iyi diyordun. Sen biz yarra yedik mi Mustafa?
Evet evet.
Yarra yedik oğlum.
Tabii tabii her el.
Hmm.
Biz de hepimiz bak simsiyahız hep. Umut abi.
<laughs> Rankımız yok oğlum.
Semsert pompalayacaklar bizi.
Abi olayı
Orada burada infoları gelecek şimdi.
<laughs>
Mami. <laughs> Mami.
Ha.
Map'i biliyor musun?
Al, oynadım kanka daha önce de bilmiyorum yani map'i amına.
Neredeler? Haber yok.
Şeyde bu üstte ama şurada amına koyayım.
Hepsi hepsi. Mami o geldiğin yerdeydi. Ha atladı şimdi kuruyor. Soluna dikkat et Mami.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Sağında var. Sağında var Mami.
Mid'de ne işi var hala bu adamın ya?
Sağ sağ.
Ha?
Ha, bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir yerde var ama o.
Bir yerde var ama.
Şurada.
Şurada.
İki kişi midde Burak. Dikkat et connector'a.
Tamam. Connector nereye bilmiyorum.
O şu an sağ taraftan geldi eleman.
Bura mı?
Yok yok sağ giriş.
Bu ne orospu?
Bir tane daha olabilir. Bir tane daha olabilir.
Oğlum.
Dikkat et.
Sıkıntı yok. Az siktir be git.
B koş B koş.
B'ye girdi zaten.
İkiye geç.
Ha?
<laughs>
Bence göstermeyin.
Alamadı bombayı. Bombayı alamadı. Çık vur çık vur oğlum lan.
Çok az.
Nice.
Çok iyi lan.
Nice nice.
A W P.
Evet.
A W P.
Evet dostum, bu bir A W P.
Beyler M dört A dördü olan var mı?
Şu bir.
Palas.
Hı hı, Palas'ta biri. Diğeri nerede ama bomba... Kanka B kurmaya gitti kesin bombacı.
Ya siktir.
Ya.
Aa, ne oluyor?
A A A A.
Palas mı?
Tamam o enayi öldü öldü kanka, yok öldü öldü merak etme. Umut ses yapma. Burada burada oğlum hemen önünde.
Ya kanka. Palas'ta mı diyorum yok diyorsunuz. Bir şey söylesenize.
Haklısın kanka.
Aha. Silahın ucu.
Helal.
<laughs>
<laughs>
Beyler bak. Bir de gidiyoruz ya.
Hı.
Connector var ya. Bir de jungle var. Pencere.
Hı.
Connector'ı smoke'luyorum ya da window atıyorum.
Ha. Ha.
Connector'ı smoke'layın.
Ha.
<chuckles>
<laughs>
Burayı smoke'la. Jungle şey connector var. Geldi.
Bitti.
Bir tane daha connector. Bir tane daha.
Adamlar dört kişi.
İyisiniz oğlum.
Orospu.
Amına koyayım senin.
Lan.
Aa Ozan ban yedin.
Aa.
Amına koyayım. Amına amına.
Ya kanka böyle bir şey olamaz ya.
Abi niye yaptın sen bunu?
Oğlum ne yaptın ya?
Ya Ozan.
O mesafeden öldürebileceğimi düşünemedim.
Ya siktir git oğlum, herkesin on canı vardı amına.
Abi herkesi öldürdün ya. Ya.